Bugün sizlerle Guns of Boom'da <clears throat> bir seriye başladım. Hatta bu benim ilk videom. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Böyle bir film var. Arkadaşlar dilimleyici almaya çalışacağız. Hedefimiz böyle. Oyunu size hemen ufakça anlatayım. Arkadaşlar ekipmanlardan, hatta şuralarından bombalardan satın alabiliyorsunuz. Ondan sonra hatta biz satın almayalım. Zaten var arkadaşlar. Buradan da artıya basıp alabiliyorsunuz. Av tüfekleri otomatik tüfekler diye sıralayabiliyorsunuz. Silahlar derseniz daha iyi. Zırhlarımız böyle. Ben bunları kullanıyorum. Gürleyen Titan Cowboy. İğneyi kullanıyorum. Böyle yani arkadaşlar. Hemen bir kısaca savaşa girelim. Oradan da size yeterli bir bilgi vereceğim. Askeri depo, takım savaşı. Hemen şu anda giriyoruz. Hadi bakalım. Map yüklensin. Aynen arkadaşlar yüklendi. Şu anda gidelim bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar silahım böyle gözüküyor. Şu anda geber geber, ilk kan biz döktük arkadaşlar. Arkadaşlar oyunu pek ben de açıkçası bilmiyorum da yani. Ölmedim mi be sen? Şöyle gidelim. Ne var senin? O ne? O neydi arkadaşlar? Öyle değişik bir yapısı vardı. Neyse aslında kaç arkadaşlar, adam bomba size atınca hemen kaçın. Adamı boş verin. Uuu. Arkadaşlar elemanın muhribi var. Bizde yok. Ben de arkadaşlar dilimleyiciyi açmaya çalışacağım. Hep fırtına geliyor arkadaşlar. Dilimleyiciyi istiyorum. Geber. Geber geber geber. Hayalet. Ben bunu bir kere görmüştüm arkadaşlar, hayaleti. Gerçekten burada iyi bir oyuncu. Hayalet, benim videomu izliyorsan adamsın kardeşim. O kadar şeyi nasıl biriktirdin? Nerede lan bu? Geber. Abi buna yenildik ya. Buraya doğru geliyorlar. Hayalet. Geber hayalet, hayalet geber hayalet.
Hayaletin daha full canı var. Uf. Arkadaşlar Muhrip de gerçekten çok güzel bir silah valla. Arkadaşlar. Tarıyor ya. Hayalet Cinayetler serisi. Neredesin sen? Psikopat herif. Ölmüyor. Gel Titan. Uf. Gülen. Arkadaşlar armadillo'yu sakın kullanmayın. Çok gerizekalı bir zırh. Gürleyeni varsa gürleyen kullanın. Master. Oğlum öl lan. Aa, sinirimi bozdu ya. İki, tövbe tövbe. Tövbe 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 tövbe. Aa, nasıl öldürdün sen beni? Bıçak arkadaşlar 450 vuruyor. Yani açıkçası oyun böyle arkadaşlar yani. Savaşıyorsunuz burada, ortaya basıp bakabiliyorsunuz. Tabii ben 8 kere öldüm çünkü adam mucize var. Uuu. Oha. O silah ne öyle ya? Neyse. Arkadaşlar oralar bayağı alamayacağız galiba bu maçı. Yalnız arkadaşlar hep şu muhip yüzünden ha. Şöyle at. Bir tane sağlık kiti harca. Geber lan geber Allah'ın salağı geber ya. Öldürdük hayalet. Hayalet dediğim için özür dilerim. Eğer videomu seyredersen abone olmayı unutma yani. Hayalet. Gebertin. Kim istiyor? Şarkımızı dinleyelim. Uf, uuu muhit. Uuu, vay ölüyor. Hayalet alalım bizi be. Hayalet neredesin? Arkadaşlar adamın kirpisi de vardır kesin. Hayalet öldür. Tamam. Kaç. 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 Abi ya. Silah müthiş vuruyor arkadaşlar.
Arkadaşlar o internet hatası verdi. Bu kayıtı Mobizen'den alıyorum arkadaşlar. <clears throat> İnşallah güzeldir. Kaybettik arkadaşlar. Boş verin. Ölmeyeceğim. Neyse. Kaybettik. Adam 26 kere öldürmüş. Allah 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 diyorum. Dikiş seti, otomatik tüfekler. Basayım mı lan? Hadi. Vur vur. El bombası zaten çöp varmış, neyse. Arkadaşlar başka silah da deneyelim isterseniz bunu deneyelim. Bu bir adamda da vardı. Bununla da savaş yapalım. Videomu sonlandıracağım. Bu ilk videom arkadaşlar. Tabii her gün video gelecek. Saat kaçta gibi atar derseniz 8 7 gibi video atarım. Ya da 6 gibi. Çünkü okuldan o zaman dönüyorum. Arkadaşlar facecam videolar da gelecek. Onu siz hiç merak etmeyin. Bu silah burada oynanılmıyor işte ya. Vallahi ilk kanı mi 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 döktü. Öldürdü. Sen kimsin oğlum? Sen kimsin? Sen kimsin oğlum? Sen de kimsin? Her şeyin dünya. Ya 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 çok seven ya ya. Arkadaşlar silah müthiş, bu silah da gerçi iyi vuruyor. Mesafe ufak. Oğlum sen kimsin ya? Sen kimsin oğlum? Sen kimsin ya? Hoho. Uf. Benim mekanımda adam ol lan. Uf, fırtına. Fırtına da güçlü bir silah arkadaşlar. Ama bizim silahımız daha güçlü. Bakın şimdi tek yiyecek. Yemedi lan. Öldürdük yine. Aha, aha fırtınalı vurdu. Fırtınalı vurdu. Fırtınalı vurdu. Geber lan. Terbiyesiz. Arkadaşlar bu namı değer pompalı, böyle alay bozanlara benzemez bu. Yani geçirdi mi tam geçiriyor. Şöyle bir kit basalım. Müthiş silah ya. Öldürdük arkadaşlar. Cinayetler serisi. Öldürdü biz arkadaşlar. Fırtına benimkinden daha güçlü.
Ama bizim silahımız da güçlü. Şu anda. Ya terbiyesiz ya. Ne oluyor lan? Ana. Ama biz bunu öldürdük, biz de öldük. Kaç kişi öldürmüşüz? 9 kişi öldürmüşüz arkadaşlar. Evet. Arkadaş uf. Fırtına. Fırtınanın hakkını Batum. Hakkını vermek lazım. Silah gerçekten inanılmaz. Böyle bekleyeceğim. Kara. Lav terbiyesiz ya, terbiyesiz. Ölmüyor ya, ölümsüz müsün nesin sen? Aslında bizim silahımız 300 vuruyor ama işte adama 200-200 vuruyor. Dışı da etkiliyor. Bak bu rakamı da kim bomba atıyor ya? Sana biliyor musun? Bombalarınızı ben. Ya kim sıkıyor oğlum? Adam mı? Sadece elindeki silaha güveniyor adama bak ya. Pompalı arkadaşlar galiba. Ah. Kundum yaptılar arkadaşlar. Arkadaş kaybedeceğiz galiba ya. Allah. Geber. Arkadaşlar bomba. Ne değil ya. Bomba. Geliyorum, geliyorum. Zamanın çalmayacak biliyorum. Ölmedin mi o be? Abi nasıl ölmedin sen? Tövbe ya, tövbe, tövbe. Terbiyesiz. Arkadaşlar valla. Arkadaşlar kaç dakika olmuş? 11 dakika olmuş. Neyse. Geber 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 abi geber ya. Kaybettik abi, 700 öldürme ne ya? Kafayı yediniz galiba. Kaybettik ya. Neyse 10 kişi öldürmüşüz. Yine iyi. 10 kere ölmüşüz. Neden falan da kötüleştik ya. Sağlık değil. Dilimleyici. Adamsın. Gel Tepegöz. Dilimleyici parçası çıktı arkadaşlar. İstediğim bu zaten. Gördüğüm gibi bir tane daha da kasa açalım.
Yapamıyor muyuz? Abi gold'umuzu harcamayacağız. Tamam. Neyse hemen bir savaşa gidelim. Ah, arkadaşlar. Neyse bu son savaşı ben yapmayayım arkadaşlar. Bugün videomuzu sonlandıralım. Bayağı bir oldu. Arkadaşlar hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.